Dostlarım merhabalar, ben Hakan, Kenevir aktivistiyim. Bugün sizlerle bir konuyu tartışacağız. O konuda kenevir uyuşturucu bir madde mi yoksa keyif verici bir madde mi, bunu tartışacağız. Videoya geçmeden önce direkt olarak şunu belirteyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına göre esrar uyuşturucu maddeler arasında değerlendiriliyor ve bu uyuşturucu maddeleri kullanılması, satılması, propagandasının yapılması veya bulundurması ağır suç içerir. Biz bu yasalara saygı duyuyoruz. Yani bu çerçevede ilerleyeceğiz. Bizim buradaki anlattığımız şeyler internette araştırılmayan, yani kenevir veya esrar hakkında yazılan bilgilerin videoya dönüştürülmüş hali ve araya kendi yorumlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu belirtelim. Bir maddeye keyif verici mi veya uyuşturucu mu dersek ne olur? Aradaki fark ne? Örneklerle gidelim. Bu alkol olur, alkol ürünleri, tütün ürünleri olur, sigara, işte puro veya nargile vesaire veya hatta ileri gidiyorum. Günlük içtiğiniz kahve veya çayda. Bunların da içerisinde eser miktarda kafein var. Kafein de bilimsel olarak psikoaktif madde diye geçiyor ve psikoaktif maddeler yani aşağı yukarı dünyanın her tarafında kullanılması yasak. Fakat devlet bazı maddeleri keyif verici adı altında kabul ediyor ve bunu satışına, kullanılmasına belli koşullarda izin veriyor. Bazılarını tamamen bırakıyor. Kahve ve çaydaki gibi. Çünkü onlar çok hafif, yani günlük kullanılan bir şey. Çok aşırı kullanım olmadığı takdirde herhangi bir zararı yok. Bazılarında belli koşullarda satılmasına izin veriyor. Keyif verici madde olarak değerlendiriyor. Bunlar arasında işte dediğim gibi tütün ürünleri, sigara, puro, nargile, işte alkol veya alkol çeşitleri de var. Bunlara işte keyif verici dediğiniz zaman bilimsel olarak burada bir parantez açalım. Alkol ve tütün ürünleri esrardan daha zararlıdır. Bunu merak edenler İngiliz Lancet dergisinin bir araştırması var. Oradaki araştırmaya bakabilirler. Bir maddeye keyif verici dediğiniz zaman devlet bunun satışına veya belli koşullarda kullanılmasına izin veriyor ve bunları vergilendiriyor ve bu vergilerden de oldukça fazla para kazanıyor. Bugün biliyorsunuz ki bir paket sigaranın neredeyse tamamına yakını vergi. Yine aynı şekilde alkole baktığınızda bunun büyük bir kısmı vergi. Fakat bir şeye psikoaktif değil de uyuşturucu derseniz burada direkt yasaklar başlıyor. İşte bunun konuşulması, işte kullanılması vesaire yasaklar başlıyor ve buradaki değerlendirmeyi yapacağımız bilimsel şeylerse eğer bu maddelerin hepsi zararlı mı? Zararlı. Peki hepsi satışı yasal mı? Değil. Sadece bir tanesi hariç. Peki bunların hepsinin etken maddesi psikoaktif mi? Yani insanın ruh ve duygu durumunu vesaire bir sürü şeyini değiştirebiliyor mu? Evet. O zaman arada farklı bir şeyler var. Dünyada bununla alakalı son yıllarda çok fazla tartışma var ve bu tartışmaların neticesinde bir kısım, yani bu neredeyse %50 diyebiliriz. %50 diyor ki bu keyif verici madde. %50'si diyor ki hayır, bu uyuşturucu madde. Devletlerin de bu arada kafası karışık ama Dünya genelinde legalize işlemleri devam ediyor. Yani son olarak biliyorsunuz ki Almanya'da esrarın keyif amaçlı kullanımı yasallaştı ve orada evde artık kendi bitkilerinizi bile dikebilirsiniz. Fakat bunu kullanacak insanlara devlet şöyle diyor. Yani bu underground'da satılacağına, yani buradan kriminal kişiler gelir sağlayacağına ben bunları yasalaştırırım ve buradan vergi kazanırım. Bu model Türkiye'de işler mi? Sıkı denetimlerle olabilir. Psikoaktif madde üzerinden ya da keyif verici ya da uyarıcı madde üzerinden gidersek keneviri şu an dünya genelinde bir kısım keyif verici olarak değerlendiriyor, bir kısmı işte uyuşturucu madde olarak değerlendiriyor. Burada eğer bilimsel olarak bakacaksak eğer bütün psikoaktif maddelerin yasaklanması lazım. Eğer hepsini yasaklamıyorsak diğerini de mesela yasaklamamamız lazım. Ya da yasaklanmaması lazım. Yani şunu da söyleyen olabilir. Ya işte bunu fazla kullandığın zaman şu bu olur falan filan diye. Arkadaşlar şimdi sigaranın daha fazla zararlı olduğu belli. Şimdi günde 3 paket sigara içen insan var yani. Bu insanların belki de 5-10 sene sonra bacağı kesiliyor. Alkol içen insanlar da sürekli sıkıntı çıkartıyorlar. Yani trafik kazalarına sebep oluyorlar. Veya ailelerinde çok büyük geçimsizlikler oluyor. Çok büyük bağımlılığı var alkol. Bir insan şunu diyorsa ki esrar uyuşturucu madde fazla kullanılması yasak falan. Bunu anlarım ama aynı şeyi alkol veya tütün için de söylemesi lazım. Eğer bu insan aynı şeyi alkol ve sigara için söylemiyorsa ya bilgisizdir ya da art niyetlidir. Dediğim gibi biz burada kesinlikle uyuşturucu maddenin propagandasını yapmıyoruz. Çünkü daha bu kadar kafayı yemiş halde değiliz. Biz burada internet üzerinde yapılan çalışmalar ve internette yasal olarak yazılan şeylerin videoya dönüştürülmüş hali. Fakat arada kendi yorumumuzu ekliyoruz. Yani sadece sorularla bunu destekliyoruz. Diyoruz ki o yasalsa, bu yasalsa, ikisi de ondan daha zararlıysa bu neden yasal değil? Ve devlet bunu yasallaştırmadığı her gün boyunca vergi kaybediyor. Ve devlet bunu yasallaştırdığı zaman biz şunu iddia ediyoruz. Suç oranları da düşer. Kolluk kuvvetlerine harcanan masraflar da düşer. Yine aynı şekilde hastaneler üzerindeki yoğunluk da azalır. Yine bunu tıbbi olarak kullanıldığı zaman devletin hazinesinden fazla para çıkmaz. İşte devlet bunu vergilendirir, ekstra buradan şey kazanır. Keneviri keyif, rekreatif kullanımı, eğlence amaçlı ve tıbbi olarak bunu yasallaştırdığınız zaman devlet bir taşla 4-5 tane kuş vuruyor. Yani bunu aslında herkes dile getirmiyor, biz dile getiriyoruz. Biz de bunu belli bir çerçeve içerisinde sunabiliyoruz. Çünkü dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde bunları konuşmak biraz sıkıntılı. Biz bunları konuşuyoruz. Ama tamamıyla devletimizin ve insanlarımızın, vatandaşlarımızın iyiliği için konuşuyoruz. Zaten biraz aklı çalışan bir insan bunu gerçekten de art niyetli değil de iyi bir şekilde konuştuğumuzu bilir. Zaten ben dediğim gibi bu platformlarda 3 yıldan beri içerik üretiyorum.
Hiçbir şekilde uyuşturucu maddenin propagandasını yapmadım, yapmam da. Ben hatta uyuşturucu maddelerin düşmanıyım. Ben sadece keneviri, yani eğlence amaçlı kullanılan keneviri ben keyif verici madde olarak değerlendiriyorum ve tıbbi olarak piyasadaki birçok ilaçtan daha etkili olduğunu düşünüyorum ve insanların buna belli koşullarla ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Hepsi bu. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına da saygılıyım. Bunların dediğim gibi fikir alışverişi olur. Biz bir fikir veririz. Yasa ve yürütmeyi elinde bulunduranlar bunu bir fikir özgürlüğü olarak değerlendirir. Bunu araştırmasını yapar. Zaten araştırmasını yaptıktan sonra göreceklerdir. Yani ne anlattığımızın ne kadar doğru olduğunu. Bundan sonra da bir değerlendirme yapar. Daha sonrasında da herkes rahatlar yani. Zaten dediğim gibi biz bu yayınları yapmadan önce keneviri kimse konuşamıyordu. Ben ve piyasadaki birkaç büyüklerim. Ve biz bu kadar emek verdik. Şu an tıbbi kenevir eczanelerde satılacak. Bakın birçok insan şifa bulacak bundan. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.